Sousou no Frieren. Ve geldik ortalığı dağıtan Nikano animeye. Bildiğiniz üzere myanimelist üzerinden Fullmetal Alchemist'i geçerek birinci sıraya oturmuştu. Şaşılacak bir şey değil. Malum Oshi no Ko gibi iyi olup popülerliği sayesinde birinci sıraya yerleşen birçok anime olmuştu. Ama bu animeler ya bir hafta ya da o anime final verip herkes unuttuktan sonra hızla düşen serilerdi. Kısacası kral her zaman geri döner. O kral da Fullmetal Alchemist Brotherhood. Fullmetal Alchemist Brotherhood eski yerine geri dönecektir. Şu an Frieren animesini gömüyor gibi olabilirim. Ama listede birinci sırada. Yani animeyi beğendim. Ve tabii ki bunun sebebinin popüler kültür yüzünden de olduğunu sanabilirsiniz. Sırf anime popüler diye birinci sıraya koydum da sanabilirsiniz. Ama öyle değil. Anime gerçekten iyi. Umarım şişirilmiş bir balon diyeceğimi falan sanmamışsınızdır. Çünkü dediğim gibi anime çok iyi. Şu anda animeyi üç bölüm izlemiş biri olarak konuştuğumda altını çizmek istiyorum. Videodan sonra diğer bölümler hangi seviye olur bilemiyorum tabii. Bu seviyede giderse Fullmetal Alchemist Brotherhood'dan daha iyi bir anime diyemem. Ama her bölümle kaliteyi bir üst seviye çıkarırlarsa, her bölüm daha iyi olursa, finalde çok vurucu bir şekilde bitirirlerse tabii ki neden olmasın, Fullmetal Alchemist Brotherhood'u geçebilir diyebilirim. Yani çünkü diğer bölümleri izlemedim. Nasıl bir final vereceğini bilmiyorum. Animenin diğer bölümleri de çok iyi olsa bile bana Fullmetal Alchemist Brotherhood'un verdiği duyguları, o derinliği, o karakterleri, karakter ilişkilerini verebilir mi emin değilim. Ben şu ana kadar öyle bir vibe almadım. Vibe diyorum yani, öyle bir his almadım. Malum Fullmetal Alchemist Brotherhood fazla felsefik bir yapım ve ağzına kadar aksiyon ve dramanın olduğu harika bir anime. Anime tam bir film kıvamında diyebiliriz. Brotherhood için konuşuyorum. İlk seriye bakmıştım ama bitirmedim. Dediklerim Brotherhood içindir. Brotherhood'un temposu bir film temposuna yakın. Hatta film gibi anime diyebiliriz. Ama ona rağmen elli küsür bölümü vardı. Yani gayet uzun ve dolu bir anime. Ne gereksiz fazla uzatıyorlar ne de ne de çok kısaymış gibi hissettiriyor. Tam dozunda bitiyor. Finali de çok güzeldir. Hala izlemeyen varsa mutlaka, gerçi hala izlemeyen yoktur bilmiyorum. Frieren animesi shonen olmasına rağmen isekai animelerine çok benziyor. Isekai animelerini izlerken ne kadar sıkıldığımı da düşünürsek bu animede sıkıldığımı söyleyemem. Hem de hiç. Frieren'de bir bölüm biterken hep sonraki bölümü merak etmişimdir. Belki bu animenin daha başlarında olduğum içindir.
Belki on beşinci bölüme geldiğimde yeter artık bit falan diyeceğim. Ama şu anlık bölümler akıyor. Konusu da çok akıcı bir şekilde gidiyor. Oturaklı bir olay örgüsü olduğunu da söyleyemem. Anime zaman olarak biraz dengesiz. Nasıl diyebilirim bunu? Mesela bir bölümle diğer bölüm arasında yıllar geçebiliyor. Ya da aylar. Normalde böyle şeyler izleyicilerin aklını karıştırır. Ama bu animede öyle bir şey hissetmedim. Çünkü karakterleri, konuyu güzel bir şekilde işliyorlar. Animenin hikayesinden de bahsedecek olursak, animenin başında dört kişilik bir partimiz var. Partimizde işte cüce var, bir tane kahraman savaşçı var ve ne işe yaradığını bilmediğim sürekli sarhoş takılan bir rahip var. Ve en sonuncusu ana karakterimiz büyücü bir elf olan Frieren var. Bu partimiz İblis Kralı yeniyor. Yendiğini görmüyoruz. Yendikten sonrasını anlatan, yani anime olmuş bir hikayenin sonrasını anlatıyor. Aksiyonun bittiği, herkesin huzura kavuştuğu, yani barışın sürdüğü bir geleceği anlatıyor. İblis Kralı yendikten sonra huzur içinde yaşamak için kahramanlarımız şehre dönerler. Zaten bir isekai anime varsa bu anime isekai değil anladığım kadarıyla. Isekai'dan shonen'e geçmiş sanırsam. Eğer bir anime isekai ise o animede illaki bir şeytan kral ya da ona benzer bir şey olacaktır. Neyse ki bu animede şeytan kralla uğraşmıyorlar. Şeytan kral yenilmiş. Ama animede tabii ki bir sürü düşmanımız ve villainımız olacaktır diye tahmin ediyorum. Sürekli boş boş gezen karakterler görmeyiz. Tamam, barış çağı ama bir yerlerde illaki savaş veya ona benzer bir şeyler vardır. İblis kralı yendikten sonra karakterlerimiz yurda, krallığa huzur getirmiştir. Bu huzuru getirdikten sonra partimiz, grubumuz dağılır. Herkes kendi yoluna gider. Ve bundan sonra tam elli yıl geçiyor. Evet, koskoca tam elli yıl ve bu sadece ilk bölümde oluyor. Ama gördüğüm kadarıyla diğer bölümlerde bu kadar uzun bir zaman atlaması yok. Yine var ama bu kadar uzun değil. Çünkü elli yıl insanlara göre çok olsa da ana karakterimiz Frieren'e göre çok da uzun bir zaman değil. elli yıllık zaman diliminde de büyücü elfimiz yolculuğuna devam ediyor ve yeni büyüler toplamaya devam ediyor. Frieren'in en sevdiği şey de büyü toplamak. Bir nevi hobisi gibi bir şey. Büyüler de çok saçma aslında ya. Aslında anime ilerledikçe o topladığı saçma büyülerin bir anlamı olduğunu anlıyorsunuz. Neden o büyüleri topluyor, ne anlama geliyor, onları anlıyorsunuz. Diğer bölümleri izlerseniz anlarsınız. Topladığı büyüler işte pasta yapma büyüsü, çiçek çıkarma büyüsü falan filan derken bir sürü ıvır zıvır büyü topluyor. Bir gün yani elli yıl sonra yoldaşlarını ziyaret etmeye karar verir. Bunun sebebi onları çok özlemesi falan değil. Onlarda olan bir şey almaya karar verir. Frieren için zaman önemli değil malum. Elf olduğu için ölümsüz gibi bir şey.
Tabii elli yıl sonra yoldaşlarını görünce, onların ne kadar çöktüğünü görünce bir şok geçiriyor. Özellikle grubun lideri gibi takılan kahraman Himmel'in dede olması da göze çarpan etkenlerden biri. Adeta dostlar masadan bir bir ayrılıyor. Ve sonrasında Frieren'in dostları bir bir ölürler. Çünkü Frieren'in dostları biri cüce olmak kaydıyla diğerleri insan ve yaşam süreleri de kısıtlı. Bu elli yıllık zaman atlamasından sonra da ölüyorlar. İlk başta Himmel ölüyor, sonra Heiter denen rahip ölüyor. Ama cüce henüz ölmedi. Herhalde cücenin ömrü insanlara göre daha fazladır. Yoldaşlarını kaybetmesi durumu Frieren'in umurunda değilmiş gibi gözükse de, çünkü Frieren elf olduğu için insani duygulara sahip olmaması gerekir ya da en azından anime bizim öyle sanmamızı istiyor. Çünkü yolculuğu boyunca dostlarına ne kadar değer verdiğini sık sık görmemiz mümkün. Her zaman dostları için ağlayan bir karakter değil Frieren. Ya da sürekli dostlarını düşünen ya da en azından düşünüyor gibi davranan bir karakter de değil. Ama eminim ki anılarında sürekli dostlarını düşünüyordur. Kadim dostu kahraman Himmel'in sonunda hayata gözlerini yumduktan sonra tam yirmi yıl geçer. O sırada Frieren yolculuğuna devam eder ve büyü toplamaya devam eder. Eski dostu Rahip Heiter'ı ziyaret eder. Heiter ölmeden önce Frieren'den son bir şey ister. Heiter da şu partinin içindeki ne işe yaradığını bilmediğim sarhoş rahip. Frieren'den istediği şey için biraz geriye gitmemiz lazım. Heiter ailesini kaybetmiş Fern adındaki bir kızı kurtarır ve bu kızın doğuştan bir büyü yeteneği vardır. Evet, sanırsam anladınız. Frieren'den bu kızı büyü konusunda eğitmesini ister ve bundan sonra usta çırak olarak yolculuklarına devam ederler. Şahsen böyle usta çırak ilişkilerini ve veya daha fazla kişinin yaptığı yolculukları severim. Her bölüm yeni bir yere gidiyorlar ve yeni insanlarla tanışıp farklı konulara değiniyorlar. Mesela bir bölüm Fern'in eğitimine odaklanırken diğer bölüm düşmanlarla savaşabiliyorlar. Ya da bir bölüm çiçeklerin peşinden de koşabiliyorlar. Ana karakterimiz Frieren'in tasarımını çok sevmesem de karakter olarak çok iyi bir karakter. Uzun yaşamın getirdiği bilgeliği ve yorgunluğu bakınca görmeniz mümkün. Bazen ise insan duygularını anlamaya çalışması falan, sonra anlamaması ve orada takılması komik oluyor. Fern ise tasarım olarak Frieren'den daha iyi olsa da karakter olarak pek ilginç birisi değil. Malum henüz ufak bir çocuk olduğu için ve Frieren'in çırağı olduğu için çok karakteristik bir kişi diyemeyiz şu anda. Ama anime ilerledikçe kızın yaşlanması ve Frieren'in hala aynı durması garip olacaktır. Hani insanoğlu hep ölümsüzlüğün hayalini kurar ya, bu animede onun cevabı gibi bir şey. Frieren ırkının getirdiği durum yüzünden uzun bir yaşama sahip ama dostlarını ve sevdiklerini yavaş yavaş kaybediyor. Bunu yaparken güzel anılar da biriktirmeyi unutmuyor tabi. Ama sonuç olarak başına gelen şeyler üzücü. Animenin çizimleri dürüst olmak gerekirse pek iyi değil. Ya da bana pek iyi gelmedi. Size daha iyi gelmiş olabilir, bilmiyorum.
Ama çoğunuz uzaktan bakınca da böyle düşünüyor olabilir. Çünkü uzaktan bakınca da harbi o kadar iyi gelmiyor. İzleyince biraz daha iyi geliyor ama o kadar da süper bir çizim seviyesi yok. Kısacası izleyince o kadar kötü gelmiyor. Çünkü animenin sanat tasarımı yönü bu açığı kapatıyor. Zaten fantastik bir evren olduğu için çizimlerin çok da süper olmasına gerek yok. Animenin bölüm sayısı da çok yüksek. Bakın geçen One Piece izliyordum. bin sekseninci bölümler falan olması lazım. Animede adamlar bir saniye animasyon bile koymamıştı. Ve bu benim bayağı sinirimi bozdu. One Piece'i severim ama arada böyle şeyler yapıyor. Bazen bokunu çıkarıyorlar. Sahnede sadece bir çizim vardı. O çizim de öyle süper bir çizim değildi zaten. Resmen yani çoğunuzun çizebileceği bir çizimdir. Eğer çizme biraz yeteneğiniz ve ilginiz varsa çoğunuz bu çizimi çizebilir. Ve o çizimin üstüne de sesler eklemişler. Karakterler falan konuşuyor ama animasyon yok dediğim gibi. Kısa bir sahne olduğu için belki görmezden gelebilir çoğu kişi ama benim çok sinirim bozdu. Belki hikaye arkının sonu olabilir ama bu kadar da tembelliğe kaçılmaması gerek bu kadar büyük bir seri için. Bunun bir sanatsal seçim olduğunu da düşünebilirsiniz ama ben pek emin değilim. Sonuçta o sahnede sanat namına pek bir şey yoktu. Ama sanatsal bir seçim diye de savunabilirler. Biz de o zaman tamam falan deyip geçeriz herhalde. Kısacası Toei bile böyle ucuz yollardan bölümleri doldurmaya çalışırken Frieren gibi animelerin çizimlerini de çok eleştirmemek lazım. Tabii ki herkes Mappa gibi ya da Ufotable gibi animasyon bekleyebilir. Ama onun yanında da güzel bir hikaye de, güzel karakterler de olması lazım. Ki bu animede güzel bir hikaye ve güzel karakterler var. Çizimleri de fena değil. Tabii ki çok daha üst seviye çizimler, efektler falan olsaydı anime çok çok daha iyi olabilirdi. Bunu yapmamışlar. Bu animeyi kötü mü yapıyor? Kötü yapmıyor tabii. Bir de Sousou no Frieren'i yapan Madhouse'dan bahsedersek. Madhouse hep çok iyi animeler yapmış bir anime stüdyosu. Ama yaptığı hiçbir anime çizimleriyle öne çıkan animeler değildi. Çizimleriyle dikkat çeken animeler değildi. Çünkü Madhouse gerek konusu gerek karakterleri o kadar güzel işliyor ve anlatıyor ki ki bölümlerde de tempo hiç düşmüyor. Adeta bir film gibi hikayeyi anlatıp geçiyorlar. Gereksiz sahne gibi, filler gibi şeylere takılmadan hikayeyi çok güzel bir şekilde işleyip anlatıyorlar. O yüzden bölümler akıp gidiyor. Ben de bu animeyi üç bölüm üst üste izledim. Belki sonrasında tempo falan düşüyor olabilir ama sanmıyorum. Burada Madhouse'u övdüm ama animeyi güzel bir şekilde uyarladıkları için övüyorum. Zaten anime iki bin yirmide çıkan bir sürü de ödül alan güzel bir mangadan uyarlama. Animenin fanları da gayet memnunlar. İşte animeyi güzel uyarlamışlar. Anime daha iyi olmuş falan gibi yorumlarda görmüştüm. Ki hakikaten animeyi güzel uyarlamışlar. Mangasını okumamış olsam da.
Biraz da önemli bir anime olduğu için uzun uzun biraz daha fazladan bahsetmek istedim. Sonuçta konuşmaya değer bir animeydi. Bir de videonun da çok kısa olmasını istemedim. Frieren'de biraz takıldım. Fullmetal Alchemist ile karşılaştırma falan. Frieren'in ne kadar iyi bir anime olduğu ve diğer detayları ve çizimleri eleştirdiğimiz yerlerle biraz uzamış olabilir. Uzun videolar zaten izlenmiyor o yüzden. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere.